Arkadaşlar bana abone olun lütfen. Hadi. Bekleyeceğim arkadaşlar. Cumartesi günü pikniğe gideceğiz. Yani pikniğe gideceğiz. O yüzden pazar günü ablamın doğum günü. Artık o bir cumartesi çekelim olur mu? Lütfen abone olup like atın. Yorumlarını hiç okumadım. Çünkü atmıyorsunuz. Ne yapayım ben? Elimden geleni çalışıyorum. Siz de çalışın. Abone olun. Like atın lütfen. Ben çok çalışıyorum. Video çekmeye çalışıyorum. Bir şey yapmaya çalışıyorum işte. Arkadaşlar hep babam alıyor telefonda. O yüzden yıl yıl bekleyin. Yıl cumartesi günü gelecek arkadaşlar. Yıl cumartesi günü o zaman o kanala baktığında 100.000 abone olduğunda bakacağım, tamam mı arkadaşlar? Yıllar sonra bakacağım. Ondan sonra 100.000 abone olduğunda sizlere çok video atacağım. Tamam mı arkadaşlar? Ramazan, şeker, Kurban Bayramı'nda o kuzenim gösterdiğinde ondan sonra onunla Roblox videoları gelecek arkadaşlar. Sakın kaçırmayın. Tamam mı? Hadi bay bay.